Merhaba arkadaşlar, bugün Tanzimat Dönemi'nde tiyatro türünde eser verenlere değineceğiz. Video uzun olmasın diye videoyu iki parçaya böldüm. Öncelikle bugün birinci videomuzu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi anahtar kelimemizi irdeleyelim.
Şaşar Veysel iş bu hale, kah alaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Aşık Veysel'in türküsündeki şaşar ifadesi anahtar kelimemiz olacak arkadaşlar. Şaşar kelimesi anahtar kelimemiz. Hemen alt alta yazalım. Bugün beş tane sanatçımızı göreceğiz. Kim bunlar? Şinasi, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Abdülhak Hamit Tarhan ve Recaizade Mahmut Ekrem. İlk sanatçımız Şinasi. Şinasi'nin tek eseri var zaten tiyatro türünde. O da Şair Evlenmesi. Önemi nedir bu eserin? Edebiyatımızda batılı anlamdaki ilk tiyatro eseridir arkadaşlar. Kodlaması oldukça basit. İkisi de Ş harfiyle başlıyor. Şinasi de Ş ile başlıyor. Şair Evlenmesi de Ş ile başlıyor arkadaşlar. Şinasi'yi hallettiğimize göre Ahmet Mithat Efendi'ye geçelim. Ahmet Mithat Efendi için anahtar kelimemiz yine Mithat olacak arkadaşlar. Bir önceki videomuzdaki gibi Kurtlar Vadisi'ndeki Mito karakteri bizim baş kahramanımız bu hikayemizde. Mito yine burada gelmiş, devlet işlerinden sıkılmış olacak ki, bunalmış olacak ki diyelim daha doğrusu. Bir tiyatrovari bir gösteriye gelmiş. Şimdi Avrupa'nın kadim medeniyeti, eski medeniyeti, köklü medeniyeti arzı sarmış, yeryüzünü sarmış. Eğlence, sefa her yere yayılmış. Tabii Mito da bundan etkilenmiş ve bir eğlence programına katılmaya karar vermiş kendisi. Bu programda bir çengi, bir de Daniş Çelebi var. Çengi kadın dansöz demek biliyorsunuz. Burada darbuka çalan bir Daniş Çelebi adında birisi var. İsteyen istediğini seyreder, isteyen çengiyi seyreder yahut isteyen Daniş Çelebi'yi seyreder. O seyircilere kalmış. Mito büyük ihtimalle çengiyi seyrediyor olsa gerek diye düşünüyorum ben. Tabii bu gösteride bizim Mito yalnız değil, Çerkez Özdenler de var orada. Sadece bunlarla da yetinmeyeceğiz elbette. Gösterinin ilerleyen saatlerinde yine yeni kişiler katılacak. Açık başlı, açık saçlı kadınlar katılıyor gösteriye. Ee, bu sırada size bir kelimeyi tanıtmam gerekiyor arkadaşlar. Fürs diye bir kelime var. Bunun anlamı Fars'tır. Yani İran halkı olan Fars'tır.
Fürsi Kadim'de bir facia oluyor. Bu gösteri dediğimiz olay Fars memleketinde oluyor. Fürsi Kadim. Kadim Fars toprakları gibi düşün. Fürsi Kadim'de bir facia oluyor. Nasıl bir facia bu? Şeriat devrimi oluyor. Şeriat devrimini gerçekleştiren kişinin adı da Siyavuş. Fürsi Kadim'de bir facia oluyor. Yani mitoya göre o şeriat devrimi mitoya göre bir faciadır. Fürsi Kadim'de bir facia oluyor. O sırada bunu Mito haber alıyor ve ne diyor? Eyvah diyor. Eyvah. Tabii sen devlet işlerini boşlayıp eğlenceye gidersen eyvah demek zorunda kalırsın. Burada geçen anahtar kelimelerimiz Ahmet Mithat Efendi'nin tiyatro türündeki eserleridir arkadaşlar. Nedir bu eserler? Tekrar hatırlayalım. Arzı Sar yahut Avrupa'nın eski medeniyeti, Çengi yahut Taniş Çelebi, Çerkez Özdenler, Açıkbaş, Fürsi Kadim'de bir facia yahut Siyavuş, eyvah. Ahmet Mithat Efendi'den sonra Şemsettin Sami'ye geçiyoruz arkadaşlar. Şemsettin Sami ile ilgili iki tane bilgiyi hatırlamamızda fayda var. Nedir o bilgiler? Kendisi Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen'in babasıdır ve Arnavut asıllıdır. Bu iki bilgi üzerine bir kodlama yapacağım şimdi. Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen'in babasıdır dedik. O yüzden G S harflerini, Galatasaray'ın temsil simgesi olan G S harflerini baz alıyorum. Birini kırmızı, birini sarı yaptım. Gave ve Seydi Yahya adında iki tiyatro eseri var arkadaşlar. Bir de Arnavut asıllıdır dedik. Besa yahut Ahde Vefa diye bir tiyatro eseri daha var. Besa, Arnavut yemini, Arnavut sözü, Arnavut ahdi gibi düşünün. Besa, Arnavutçası, ahd, Türkçesi, Osmanlıcası gibi düşünelim. Besa yahut Ahde Vefa da diğer eseri. Üç tane eseri var. Nedir onlar? Gave, Seydi Yahya, Besa yahut Ahde Vefa. Şemsettin Sami'den sonra geldik Abdülhak Hamit Tarhan'a. Abdülhak Hamit Tarhan. Öncelikle Hamit'in tiyatrolarını dört grupta topluyoruz arkadaşlar. Heceyle yazılanlar, aruzla yazılanlar, nesir biçiminde olanlar, bir de nazım nesir karışık olanlar olmak üzere dört grupta topluyoruz. Abdülhak Hamit Tarhan için hatırlatıcım, daha önceki videomda olduğu gibi Hamit tarhana içiyor. Bizim Hamit tarhanayı içmiş, sırt üstü yatmış, ellerini de ensesinin altına koymuş, gözlerini kapatmış, hayal kuruyor arkadaşlar. Canlandırın bunu. Ne kuruyor hayalinde? Şimdi göreceğiz. Amerika'ya gitmiş bizim Hamit. Bakın burada Amerika'nın simgesi olan özgürlük heykeli var. Özgürlüğün Fransızcası da libertedir biliyorsunuz. Özgürlük heykeli, liberte. Böyle bir ilişki kuralım.
Hamit aşka gelmiş. Hatta daha doğrusu cünunu aşka gelmiş. Eline bir testere almış. Özgürlük heykelini yıkacak. Çok milliyetçi ya kendisi. O bakımdan böyle bir gaza gelmiş kendisi. Cünunu aşka gelmiş. O sırada burada Amerika'da yaşayan Hakan adında birisi var. Biliyorsunuz o kişiyi kim olduğunu. Geliyor, Hamit'i görüyor. Hakan Hamit'e diyor ki Nesteren pek güzelmiş. Hani eski Türk filmlerinden nayır, nolamaz, ne ile başlar diye kelimeler, öyle düşün. Nesteren pek güzelmiş diyor. Hamit de bunun üzerine Hakan'a diyor ki kullandığın kelimenin hecelerini düzgün telaffuz et. Nestere değil testere olacak o diyor. Bu ifadedeki hece kelimesi buradaki anahtar kelimelerin heceyle yazılan tiyatrolar olduğunu hatırlatacak bize. Nedir o tiyatrolar? Liberte, Cünun-ı Aşk, Hakan, Nesteren. Heceyle yazılan tiyatrolar arkadaşlar. Hamit hayalden hayale atlıyor. Yeni hayalinde de Kanuni'nin sarayında yaşayan bir insanmış kendisi meğer. Hayal bu ya. Tabi Hamit saraya yalnız gitmiyor. Yanında kankalarını da götürmüş. Kimdir kankaları? İlhan, Turhan, Eşber ve Tezer adındaki arkadaşlarıyla gitmiş Kanuni'nin sarayına. O sırada orada Abdullah adında bir saray görevlisi var. Bu görevli küçük bir hata yapıyor. Kanuni de ceza olarak onun kulağını kestiriyor cellatlara. Kulağı kesilince Abdullah sağır oluyor. Ona ondan sonra Abdullah-ı Sağir diyorlar. Tabi Kanuni de her ne kadar cihan padişahı olsa da onun da vicdanı var. Kendi kendisine diyor ki Kanuni, ulan diyor, ufak bir hata yüzünden adamın kulağını kestik ya falan diyor. Keşke yapmasaydım. Vicdan azabı yaşıyor. Kanuni'nin vicdan azabı oluyor. Kanuni vicdan azabını yaşarken geceleri uyuyamıyor falan. Gözünün önünden böyle neler geçiyor neler. Arziler geçiyor, ruhlar geçiyor, tayflar geçiyor. Tayflar geçidi oluyor. Zaten buradaki ifade arzi, tayf, bunların hepsi ruh anlamına geliyor. Neyse, Abdullah'ın tabii kulağı kesildi ya, acayip canı yanıyor. Hamit diyor ki ona, şuradan hap al diyor. Ağrı kesici varmış orada ecza dolabında. Şuradan hap al diyor. Bu şuradan hap al ifadesi bize Sardanapal'i hatırlatacak arkadaşlar. O sırada bir diğer saray, saray görevlisi, tabii bu sefer bir bayan, Nazife adında bir bayan geçiyor. Hamit onu görüyor ve ona vuruluyor. Onu müthiş arzuluyor. Arzuyla doluyor Hamit. Bu cümledeki arzu ifadesi de bize aruzu çağrıştıracak ve bu hikayedeki E, anahtar sözcüklerimiz Hamit'in aruzla yazılan tiyatroları olacak arkadaşlar. Nedir onlar? İlhan, Turhan, Eşber, Tezer, Abdullah Sagir, Kanuni'nin Vicdan Azabı, Arziler, Ruhlar, Tayflar Geçidi, Sardanapal ve Nazife. Hamit hayal kurmaya devam ediyor dedik. Hayalden hayale atlıyor ve o kızla konuşacak. O kızın gözyaşlarını görüyor ve onun içli kız olduğunu, içli bir kız, hisleri yoğun bir kız olduğunu fark ediyor. Kendi kendisine diyor ki acaba bu kızın derdi nedir? Bu ifadedeki nedir ifadesi bize Nesir'i hatırlatacak. Nesir'le yazdığı tiyatrolara geçtik. İçli kızı derdini anlamaya çalışacak. İçli kızın derdini anlamak için sabrü sebat ediyor. Azimle, gayretle mücadele ediyor ve o kızın gönlüne girip macerayı aşk yaşamaya kararlı bizim Hamit. Nesir türündeki tiyatroları İçli Kız, Sabrü Sebat, Macerayı Aşk. Yeni bir hayale geçecek şimdi buradan. Hamit plajda, plajda kokteyl içiyor. Kokteyl de biliyorsunuz karışık meyveler, karışık içkiler içerir. Buradaki karışık ifadesi bize nazım, nesir karışık olarak yazılan tiyatroları hatırlatacak arkadaşlar. Şimdi Hamit burada. Yanında Tarık adında bir kankası var. Tarık da yakışıklı, Hamit de yakışıklı. Tarık derken rahmetli Tarık Akan'ı veya Tarık Tarcan'ı gözünüzde canlandırın. Yakışıklı aktörlerdi eskiden onlar. Hamit ve Tarık plajda karışık kokteyllerini içiyorlar. Etrafında yedi tane kadın var. Çeşitli milletlerden. Aynı kokteyl gibi onlar da karışık diyelim. Bu sırada İbni Musa adında bir eşcinsel geliyor. Hamit'e sulanıyor. Hamit tabii ilgi duymadığı bir konu. Diyor ki ya diyor benim çevremde bir sürü kadın var diyor ya. Zeynep var diyor. Finten var diyor. Duhteri Hindu var diyor. Hintli kız demek diyor. Duhteri Hindu. Hintli kız var diyor. Var oğlu var diyor yani. Yedi tane karı benim için harp, harp ediyor diyor. Yedi tane kadın benim için mücadele ediyor, kavga ediyor. Yani ben böyle bir durumda sana mı kaldım ulan falan diyor. İbn Musa'ya yüz vermiyor. Buradaki anahtar kelimelerde nazır, nazım, nesir, karışık yazılan tiyatrolardır. Nedir onlar? Tarık, İbn Musa, Zeynep Finten, Duhteri Hindu. Abdülhak Hamit Tarhan'dan sonra son olarak geldik Recaizade Mahmut Ekrem'e arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem için anahtar kelimemiz Galatasaray ve A Milli Kadın Basketbol takımımızın eski antrenörü Ekrem Memnun U baz alacağız. Hikayemiz Ataşehir'de geçiyor.
Biliyorsunuz Ataşehir'de Fenerbahçe kadın ve erkek basketbol takımlarının maç yaptığı salon var. Ataşehir'e gelmiş Galatasaray Fenerbahçe deplasmanına. Hikayemiz burada gerçekleşecek. Öncelikle şu istatistiği hatırlatmak istiyorum. Galatasaray kadın basketbol takımı tarihinde sadece bir defa Euroleague'de finale kaldı ve onda da şampiyon oldu. Şampiyonluğa ulaştılar. Vuslat gerçekleşti. Fakat sadece bir defa olduğu için bu süreksiz bir sevinç oldu. Bunu hatırlayalım arkadaşlar. Ve şimdi maçımıza dönelim. Burada gördüğünüz gibi Angel adında bir basketbolcu var Fenerbahçe'de. Burada Galatasaray'ın basketbolcusu var. Ekrem Memnun kendi oyuncusuna sesleniyor. Angel'i hafife alma diyor. Hafife alma Angel'i gibilerinden bir tabir kullanıyor. Tam düzgün de söyleyemiyor. Şöyle bir kelime çıkıyor ağzından. Afife Angelik. Hafife alma Angeli gibi düşünün. Afife Angelik diyor. Sonra tabii maç devam ediyor. Maç Ataşehir'de mi yoksa Amerika'da mı? Yani Amerika milli takımıyla mı oynuyoruz acaba biz diyor. Yani Fenerbahçe o denli üstün bir oyun sergiliyor ve kendi kendine şöyle diyor. Burası Ataşehir mi yoksa Amerika vahşileriyle maç yapıyoruz biz ya diyor. Bu nasıl bir oyundur ya, bu nasıl bir üstün oyundur diyor. Tabii Galatasaray'ın aşağıda Fenerbahçe'nin üstün bir oyun sergilediği maçta Galatasaray taraftarlarından birisi Ekrem Memnun'a sesleniyor. Bir şeyler söylüyor, şöyle yap böyle yap falan. Ekrem Memnun da antrenör olan benim diyor. Sen mi bileceğim ben mi bileceğim diyor. Sus falan. Seyirci diyor ki çok bilen çok yanılır diyor. Böyle bir şey canlandırın arkadaşlar gözünüzde. Buradaki ifadeler Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatroları olacak. Nedir onlar? Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Afife Angelik, Atala yahut Amerika Vahşileri, çok bilen çok yanılır. Tanzimat Dönemi tiyatrosuna ait bu ilk videomda beş sanatçımızı gördük. Kimdir bu sanatçılar? Şinasi, Ahmet Mithat Efendi, Şemsettin Sami, Abdülhak Hamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem. Tanzimat Tiyatro ikinci videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.